Allah'ın varlığına delillerden biri de hayvanlardır. Bu hayvanlardan kurtları inceleyeceğiz. Böylece Allah'ın üstün yaratma gücünü daha iyi anlayacağız. Allah'ın izniyle. Kurtlar sosyal hayvanlardır ve sürüler halinde yaşarlar. Yüksek sesle ulumaları iletişim amaçlıdır. Kurtlar çok iyi koku alma ve işitme yeteneklerine sahiptir. Genellikle gece aktif olup gündüzleri dinlenirler. Diğer hayvanlarla kıyaslandığında çok uzun mesafeleri koşarak kat edebilirler. Kurtlar çok iyi birer avcı olup sürü halinde koordineli şekilde avlanırlar. Allah'ın varlığına delillerden olan kurtları inceledik. Yarattıklarını görüp de Allah'tan şüphe edene şaşarım. Allah, üstün yaratma gücüyle çeşit çeşit hayvan yaratmıştır. Açıklamaya bakın.